Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese merhaba. Ee, bugünkü videomuz yeni bir salma yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt tarafta. Orası daha önce kapaklıydı. Malzeme koydum oraya. Şu an oraya ben salma yaptım, cam tarzı. İsterseniz videoya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomu kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açık unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni salmamızın içerisi böyle. Dişi kuşların hepsini buraya koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dişilerin hepsi burada. Şu an kuşlar daha iyi gözüküyor ve daha çok mutlu. İçeride uçuyor. Ve böyle daha güzel video çekiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu yan tarafta da e, delikleri var, havalandırma yeri. Gördüğünüz gibi. Hani bunun havalandırması nerede diye arkadaşlar sorarsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dişlerin hepsi burada. Burada dişler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, salmamızın yeni tarzı böyle. Cam tarzı, kapakları da bu şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer kafeslerin birçoğunu boşalttım. Dişlerin hepsini buraya aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve yemler fazla dökülmüyor yere. Pislik fazla olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların hepsi bir soy. İçinde bir iki tane ayrı bir soy var. Gerisi hepsi kardeş soy.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuşlar şimdi böyle daha iyi. Hem fazla yer kaplamıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi memnun şu an. Gördüğünüz gibi kapıları böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renkler benim böyle. Genelde açık renk besliyorum. Şöyle karşıdan da bir görüntü alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün yeni videolar atacağım artık. Ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada diğer kuşlar var. Bunları da sahiplendireceğim. Bu kafestekilerin hepsini sahiplendireceğim. İçlerinde bir tane erkek var. Diğerleri hepsi dişi arkadaşlar. Elimde fazla bir dişi var. İsteyen olursa buradan. Burada da gördüğünüz gibi kendime ayırdığım dört yavrum var. Bunlar da kendi soylarım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da benim kendi soylarım. Hepsi. İki beyaz kardeş, iki mavi kardeş. Diğer kafesler boş. Onları çünkü hepsini oraya aldım. Burada gördüğünüz gibi gene bir kanaryam var. Dişi. Bunları da sahiplendireceğim arkadaşlar. İsteyen olursa Ankara civarı. Başka illere gönderim yok. Sadece Ankara civarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha hepsi iki aylık. Yeşil, sarı, beyaz hepsi kardeş. Burada da erkekler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkekler de burada. Burada da beyazlar var arkadaşlar, erkekler. Gördüğünüz gibi. Burada da beyaz dişler var arkadaşlar. Bunların çoğu zaten hep kardeş. Kardeş eşlemesi. Birkaç gün sonra belki yarın gene bir kardeş eşlemesi yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da dişler, albino. İçlerinde üç tane albino var.
Şöyle daha net gözükür isterseniz. Bakın arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar her yerde böyle kuşları göremezsiniz. Kolay kolay. Renk renk. Kuşlar pırıl pırıl arkadaşlar. Her gün temizliğini yaparım hemen hemen. Sulukları ikişer tanedir. Gaga taşları falan hepsi vardır. Burada da şovlar var. Yarın bu şovu eşe atacağım. İlk defa eşe atacağım onu. Artık kızmaya başladı çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onunla şurada bir tane dişi var iri. Şu. Onunla ikisini eşe atacağım yani. İkisi de kardeş arkadaşlar onların. Ayrı bir, bir yuva bir yuva küçüğü falan değil. İkisi de aynı yumurta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim kuşlar böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün yeni videolar atacağım. bin abone olunca arkadaşlar çekiliş yapacağım. bin aboneyi bekliyorum. Bir on tane falan yavru çekiliş yapacağım. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsi de arkadaşlar yavru çoğu. Hepsi de kardeş. Anne baba burada. Ayağında bilezikleri var. Hepsi onun yavrusu. Sadece şurada bir tane gördüğünüz gibi dişi var. O kırma. O hariç gerisi onun yavrusu arkadaşlar. Şu gördüğünüz mavi iki aylık daha.
Biraz kafesler boşaldı arkadaşlar. Daha iyi oldu böyle. Hem temizlemesi daha rahat. Hem fazla yerlere yem dökülmüyor. Hem kuşlar rahatlıyor burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni salmamızın şekli böyle. Önceden burası dolaptı. Malzeme koyuyordum.